Benim ayakkabı güzel ayakkabılık da çıkıyor.
Hamide.
Oyna oyna az da az da az az da yetmez az da. Az az. Öyle öyle az da az da.
Başka gösteriyor.
Bir de balon patlat.
Kızım en son işte ayakkabısıyla montu, giydiği montuydu bu. Üstündeydi. Yani daha hala iddianamesi hazırlanmadı, çıkmadı. Çoğu kişi de serbest hala dışarıda geziyor. 4 ay oldu bugün tam. Hala hiçbir şey yok. Ortada hiçbir şey yok. Ve gündeme niye gelmedim ben? Niye benim kızım insan değil miydi? Can değil miydi? O da 18'ine girdi. Hayalleri vardı kızımın. Kızımın takdir belgeleri. Hiçbir zaman düşük notla gelmedi. Lise sondaydı. Hayali vardı. Öğretmen olmak istiyordu. İlkokul 1. sınıf özellikle onu öyle söylüyordu. Hani ilkokul 1. sınıf öğretmeni olmak istiyorum diyordu. Odasını da bozamadım. Böyle kaldı. O da bir can. 18 yaşında vahşi şekilde öldürüldü. Kamyonete bağlanıp uçurumdan aşağı atıldı. Bir sene olmadı getireli kızım bunu. Anne dedi gözün gibi bak. Kediyi sevmezdim normalde ama öyle bir alıştım ki. Şimdi ben ayrı kalamıyorum Mika'dan. Bırakıp gidemiyorum. Bunlar ömrü yok tek ayakkabısının. Kamyondan çıkan bir montuyla bir ayakkabısı kaldı bana. <laughs> Her şeysi üstünde. Ayakkabısının da öyle. Kedisi bile bunun içine girip yatıyor. 8 Mart Kadınlar Günü'nde doğum tarihiydi. 18'ine girmişti. 19 Mayıs Spor Bayramı'nda da ölüm tarihi oldu. Katledildi. Evet, vahşi bir şekilde kamyoneti kasasına bağlanıp uçurumdan aşağı atıldı. O gün kızım aradı beni işte. Anne dedi, arkadaşlarım çağırdı. Sahile iniyorum. Yüzbaşılar sahile gidiyoruz dedi. İster görüntüler ister gel yanıma dedi. Tamam dedim. İşten saat 8 gibi çıktım, yanına gittim. Bu kamyonetle geldiler yanıma. Katili ben orada gördüm. Tanımıyorum.
Tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum. Ve sordum kim dedim. Anne dedi daha yeni tanıştık bir arkadaş dedi. Kızlarla dedi kahve içip geleceğim dedi. Yeni tanıştık dedi. Kim tanıştırdı dedim. Hülya diye bir arkadaşları vardı. O tanıştırmış. Oturacağız kahve içip geleceğim dedi. Tamam dedim, gittiler yanımdan. Ben de eve geldim. Saat 10 gibi falan.
Ondan sonra saat 11.30 gibi aradı. Ben de çok geç kalmadı, tamam dedi. Tamam dedi. 11.30 gibi anne yoldayız geliyorum dedi. Tamam dedim, anahtarın yanında mı? Yanımda dedi. Ondan sonra ben yani uyudum o saatte zaten. Hani işten de geldim, yorgundum haliyle. Uyudum, telefonum çalmış. Saat 1'i 6 geçe. Baktım kızım. Hemen döndüm. 1'i 16 geçe 10 dakika arayla telefonu kapalı. Dedim herhalde şarjı bitti. Saate de bakmak için yani bakıyorum ama şey aklıma gelmiyor yani böyle bir şey olacağı aklıma gelmiyordu. Ya dedim şarjı bitti ya yolda ya dedim bazen arkadaşlarına gidiyor herhalde dedim hani geç kaldım diye gelmedi. Arkadaşına gitti herhalde diye düşündüm. Saat 6.30 gibi de işte haber geldi bana. Polis memuru kızınız kaza geçirdi. Gölcük Necati Çelik Devlet Hastanesi'nde diye. Öldüğünü falan söylemediler işte önce bana. Gece 2'de vinççi gitmiş. Çağırmışlar kamyoneti çıkartmak için. Kaza süsü verilecekmişti. Ama bir polis memuru sayesinde boynundaki ip iziyle şeysini görünce demiş bu işte başka bir şey var. <clears throat> Durdurmuş vinççiyi. Vinççi ertesi günü saat 12'de çektik kaldırdık arabayı diyor. Zaten konuştum kendisiyle de. Kızları Halıdere'nin girişinde indiriyor. Benim kızımı da seni eve bırakırım. Yakın yerde oturuyoruz deyip yukarıya rampaya vuruyor. O kazayı uçurumun oraya götürüyor kızımı. Kızım orada anlıyor. Saldırıyor ona. Tırnaklarından DNA'sı falan çıktı. Hani indir beni. Yalvarmış hani indir beni, bırak beni diyerekten yalvarmış. Bırakmamış. En sonunda seni şikayet ederim demiş. Kızıma cinsel istekte bulunmuş. Kızım reddetmiş, istememiş. Sonra demiş seni şikayet ederim deyince kafasına vurdum. İfadesinde öyle söylüyor. Sonra bayıltmış kızımı. Ondan sonra oraya çıkartıp kamyonu dışarı kasadan içine de koymuyor. Yani arabanın içinde de atmıyor. Kızımı çıkarıyor, kasanın dışından bağlıyor. Kasaya bağlıyor, oradan aşağı atıyor uçuruma.
İpi boğazına mı bağlıyor?
İpe boğazına bağlamış, evet.
Darp ettikten, bayılttıktan sonra ipi boğazına bağlıyor.
Evet, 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 evet. Ve cenaze günü kızımın da namazı kılınmamışken orada öğrendik cinayet olduğunu, netleşti. Sanık kaza yaptık deyip polisi arıyor. Çağırıyor, polis çağırıyor, kaza yaptık. Ben atladım, arkadaşım atlayamadı diyor. Ondan sonra ya tabii ki 3-4 tane ifadesi var çelişkili bunun. En sonunda işte doğru ifadeyi verdi. Vurdum dedi, bayıltıp aşağı attım dedi. Söyledi yani kendisi ifadesinde bunu. Demir varmıştı arabada. Demiri vurdum diyor. Kızımın kafasında ilk gördüğümde yara vardı zaten otopsiye gitmeden önce. Arkadan vurdum diyor. Bayılttım diyor. Seni şikayet ederim deyince diyor korktum diyor.
Peki arkadaşı şu anda
Madem bayılttın niye bırakmıyorsun ya? Oraya at bırak.
Öldü mü sanmış?
Bilmiyoruz onu da yani ifadesinde bayılttım diyor. Ondan sonra korktum diyor. İpe bağlayıp diyor attım diyor aşağı diyor. O kadar rahat bir şekilde.
Peki neden ipe bağlıyor? İpe bağlamasının sebebi?
Yani bilmiyoruz. Yani ölsün demek ki bir de aşağı inmiş öldü mü diye kontrol etmiş.
alkollü müydü peki?
2 tane bira çıkmış sanıkta. Ama 2 biralık bir şey değil bu. Hala adli tıptan rapor bekliyoruz. Yani benim kızım raporu niye çıkmadı? Bugün tam 4 ay oldu. Yeter artık. Çıksın istiyorum. Cumhurbaşkanımıza buradan sesleniyorum. Lütfen bana da bir el atın, bana yardım etsin. Beni arasın. Ben de konuşmak, görüşmek istiyorum. Derdimi anlatmak istiyorum. Çaresiz bir şekilde burada 4 aydır bekliyorum ben.
İşimden gücümden de oldum. Gidemiyorum, doğru çalışamıyorum, iş yapamıyorum hale geldim. Şu rapor beklemekten. Yani en acısı da bu zaten. Bekle, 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 bekle. Tek istedim bir an önce raporlar çıksın. Katilin ve diğer şahısların da cezalarını en ağır şekilde çekmelerini istiyorum. Herkes cezasını çekecek en ağır şekilde annem. Sen rahat uyu yavrum. Sen rahat uyu burada kuzum. Annen o mücadeleyi yapıyor annem. Hiç merak etme. Annem mücadeleni veriyor. Sen rahat uyu annem. Sen huzurluca uyu.
El freni çeksin. Bunu aşıp da aşağıya arabanın inme şansı yok.
Bu araba aşağıdan gelirken direkt buraya inmiş yani.
Aynen öyle.
Yukarıdan değil.
Değil.
O zaman el freni, el freni.
Arabanın burada
Suyun orada değil mi?
Onu boş ver. Ali abi. Sen yıllardır şoförsün.
Neden öldürdünüz?
Aziz müminler, Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bizleri kendisine kul olalım diye yarattığını haber veriyor Zariyat suresinde. Ve bu zaman dilimi içerisinde hangimizin daha iyi amel yapacağını ve bununla alakalı denemeler yapacağını, imtihanlara tabi tutacağını bizlere haber veriyor. Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber.
Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Fazla kaldırmayın, yukarı vurun.
Ön taraftakiler ellerinizi sıkıştırın. Yavaş, az bekle, az bekle. Arkayı da indirelim.